Burcu'yla Haydi Gel Konuşalım başlıyor.
Merhaba sevgili dinleyiciler, BurcuİleHaydiGelKonuşalım podcast'ine hoş geldiniz. Bugün hepimizin hayatını daha dengeli ve sağlıklı hale getirebileceği bir konuya odaklanacağız. Bu konumuz ne? Yoga. Ama tabii ki yoga yalnızca fiziksel değil, ruhsal bir yolculuk da aynı zamanda. Bu konuda bizlere rehberlik edecek çok değerli bir konuğum var. Yoga eğitmeni Hacer arkadaşım bizlerle birlikte olacak. Hoş geldin Hacer'cim.
Hoş bulduk Burcucuğum.
Şimdi öncelikle yoga ile tanışma hikayeni istersen bizimle bir paylaşırsan sevinirim. Hangi alanda yoga eğitmenliği yapıyorsun ve yoganın hayatına kattığı en büyük değişiklik ne oldu?
Tamam, şöyle öncelikle ben sana çok teşekkür ederim ve tebrik ederim. Çiçeği Burnunda podcast kanalın için. Umarım keyifli konuklarla, konularla, sohbetlerle ve dinleyicilerle çok güzel, verimli, bütününün hayrına geçecek bir podcastler dilerim kanalında.
Teşekkür ederim.
<laughs> Rica ederim, ne demek. Kendimden bahsedecek olursam 14 yıl 4 özel şirkette uçuş hostesi yaptım Burcu, ki sen de bunlara tanıksın. Önce kabin memuru, sonra kabin amiri olarak görev yaptım. Hosteslikte hamile olduğunu beyan edince uçuşların alınır. Duruma göre ya yere geçersin ya bebek 1 yaşına kadar gelene kadar da tüm görevlerden uzak kalırsın. Ben de tam olarak uzak kalmayı seçip hamileliğinin tadını çıkarmaya başladım. 3 aylıkken de ne yapsam diye düşünürken hamilelik yogası çok karşıma çıktı. Tesadüf diye bir şey yoktur. <laughs> Böylelikle yoga hayatıma böyle girmiş oldu. Amacım ben ve bebek için sağlıklı bir süreç geçirmekti ki öyle de oldu. Doğumdan birkaç ay sonra da öğretmenlerimin yönlendirmesiyle benim farkındalığımla yoga eğitmenlik eğitimi almaya başladım. Önce 200 saatlik bir hatha yoga eğitimi aldım. Daha sonra yetmedi. Arkasından 1000 saatlik yine hatha yoga içerisinde ama 1,5-2 yıl süren bir aşram, aşram yani okul demek. Okulundan detaylı anatomisiyle doktordan aldık, felsefesiyle Bora Ercan'dan aldık. Meditasyon, nefes, işte hamile yogası, çocuk yogası gibi detaylı, böyle daha detayına girmeyeyim. Akademiden mezun oldum. Arada başka bir öğretmenlerden yine böyle Samhima Yoga diye bir eğitimler aldım. Bu akışla eğitimlerimde kendimi eğitiyorum diyelim.
Şimdi yoga son yıllarda pek çok kişi için yaşam tarzı haline geldi, öyle değil mi?
Kesinlikle, kesinlikle.
Yogayı hayatımıza peki nasıl almalıyız? Hangi noktalarda yoga yapmaya karar verenler bu yolculuk için hazır olduğunu anlayabilir sence?
Valla Burcucuğum, Aslında şöyle, yoga konu insan. Yani insan bilimi. Yoga insanın bütün varoluşuyla, bütünüyle, ilişkileriyle, kendiyle ilgilendiğinden doğal olarak psikolojisiyle de ilgileniyor insanın. Çünkü kendini keşfetmek demek hepsiyle bağlantılı. Hazır olmakla alakalı bir örnekten gidelim. Seninle de birazcık eğlenmiş oluruz sohbet sırasında. Şimdi 20'li yaşlarımdayım Burcu, 20 küsür. Bir kız arkadaşım, ya biz ne yapsak falan böyle kendimizi aslında ama aramıyoruz. Bir şeyler yapma derdindeyiz. İşte uçuştan sonra, önce falan. Dedim ki, Nilay dedim ya yogaya mı gitsek? Aa evet ya dedi. İşte belki meditasyon falan yapmayı beceririz dedi. Ya kikir kikir gülüyoruz biz bu arada tabii. Neyse ben araştırmalarım sonucunda bir seanslık böyle ikimiz için yoga buldum. İşte yoga dersi buldum. Ama biz böyle elimizi kolumuzu sallayarak gidiyoruz. Tamam, mat olmak zorunda değil elbette. Ama hani böyle o psikolojide olmadığımız aslında o kadar bariz ki bunu ben <laughs> 40 küsur yaşında çok daha ya da 30 küsur yaşında çok daha iyi anlıyorum. Neyse biz gittik. Ha mat mı getirecektik falan diye biz birbirimize bakıyoruz, gülüyoruz falan. İşte öğretmen muazzam bir başladı derse. Ama biz ikimiz de öğretmeni sözde duyuyor, sözde görüyoruz. Aslında dinlemiyor, duymuyoruz. İşte pozisyonumuzu almışız, biz böyle pozdayız. Ben ona şşt şşt falan yapıyorum. İşte o bana kik kik gülüyor. Ondan sonra çıkışta kahveye vaktimiz olsun falan diyoruz biz. Sözde sessiz gülüyoruz. Yani sessiz birbirimizle anlaşmaya çalışıyoruz. Yani ne zihnimiz, ne bedenimiz, ne psikolojimiz, bütünümüz, ruhumuz asla orada değil. Hazır değiliz yani. Kendimizi keşifte hiç değiliz. Neyse çıktık biz kahve vesaire falan yapıyoruz. Şimdi ben 36 yaşında yogaya, özür dilerim 35 yaşında yoga eğitimini aldığımda hep bu anlar geldi benim aklıma. Hani bir derslik nasıl çıkacağımızı şaşırdık. Hatta sıkıldık falan, böyle yapıyoruz. Böyle değişik değişik hareketler yapıyoruz falan.
<chuckles>
Sonra 10 küsür yıl geçti arada. 10 küsür yıl sonunda ben hani öyle bir yoga eğitmeni kendimi yani yoga eğitmeni olacak kadar kendimi keşifte bir yolculuğa, başka zihin, başka bedenlere bile öğretisini o kadar vermeye çalışmak istedim ki bu bütüne dönüştü.
Yani aslında su akar yolunu bulur Burcu. O yolculuğa çıktığımda hazır olmadığımı sadece bedenim ve zihnim değil, bütünüm belirliyor ya da hazır olduğunda. Yani hayatta her şeyin bir zamanı var. Bazen bir şeyler için acele ederiz. Niyetlerimiz, hayallerimiz hemen gerçekleşsin isteriz. Sorunlarımız bir an önce dönüşsün. O gün dünyanın sonu gibi düşünürüz. Ancak unuttuğumuz bir şey var. Hayat. Hayat her şeyi doğru anında önümüze getiriliyor.
<chuckles>
Bir çiçeğin zamanı geldiğinde açması gibi olaylarda kendilerine ait bir ritme sahiptir çünkü. Dolayısıyla zor, hani nasıl anlatayım, onu biliyorsun zaten. Yani hani 20'li yaşlardaki Hacer'le 30 küsür yaşındaki Hacer'in arasındaki farkı o zaman geldiğinde zaten dediğim gibi su akıyor ve yolunu buluyor.
Senin şimdi bu anını anlatırken aklıma hep böyle genelde Amerikan filmlerinde karşılaştığımız sahneler geldi.
Heh. Hı.
Hani iki kişi gitmiştir.
<chuckles>
<laughs> Böyle bir çalışmanın ortasına girmişlerdir. Ondan sonra herkes adapte olmuştur ama o ikisi o kadar böyle bağımsızdırlar ki olaydan kopukturlar ve fık fık aynı şekilde kahve var mı işte sevgililerini çekiştiriyorlardır.
Ay.
O beni aradı da o şu mesajı attı da falan. O sırada etraftan şşt şşt <chuckles> sürekli sesler. <laughs> Sessiz ol, sessiz ol.
Ya Burcu, o kadar haykırıydık ki biz oraya zaten.
<laughs>
Hani o insanlar bir şeyler için oraya gelmiş ama bizim hiçbir şekilde dediğim gibi ne beden ne ruhumuz oraya ait değildi. Yani hani yoga mı ya hadi gidelim falan. Hani en ufak bir bilgimiz yok o 20'li yaşlarda. Zaten hani yok ortasına bile gelmeden sıkıldım ben de falan sesler vardı bizde hep yani.
<laughs>
İşte o zaman hazır hiç değildik. <chuckles>
Evet ama gerçekten de bunu yapmayı benimsediğinde ve içine dâhil olduğunda ruhen özellikle psikolojik olarak dediğin gibi o kadar rahatlıyor ki beden, kafa yapısı ve sana ilaç gibi, terapi gibi çok başka bir boyuta geçmene sebep oluyor.
Kesinlikle. Ruhum.
O yüzden seni çok iyi anlıyorum şu anda. <chuckles>
Kesinlikle, kesinlikle.
Şimdi, hâl böyle olunca, işte, bu psikolojik etkiye de birazcık daldık aslında. Yoga şimdi fiziken sağlıklı kalmamıza katkı sağlıyor ama asıl fark yaratan şey bence psikolojik ve ruhsal etkileri.
Aynen.
Yoga ile hayatımıza neler katabiliriz?
Hı hı.
Düzenli yoga pratiği kişisel yaşamımızı nasıl iyileştirir?
Harikasın. Süper bir soru. Hemen ona girelim. Burcu, yoga hayatımıza olumsuz hiçbir şey katmıyor. Ama olumlu öyle çok şey katıyor ki.
Bak en önemlisi stresi azaltır. Vücudumuzdaki iltihabı azaltır. Ne alaka yani nasıl dersen iltihap bağışıklık sisteminin bir tepkisidir ve kronikleştiğinde kalp hastalıklarına, diyabet gibi sağlık sorunlarına yol açabiliyor ve geçenlerde öğrendim bunu Burcu. Yapılan araştırmalara göre yoga yapanların vücudundaki iltihap oranıyla yapmayanlara oranla çok daha düşükmüş, biliyor musun?
Ya.
Aynen. Dolayısıyla yoga aynı zamanda hastalık önleyici etkisini de ortaya koyuyor. Kalp sağlığını geliştirir, depresyona iyi gelir, kronik ağrıları giderir, uyku kalitesini arttırır. Yani esneme ve nefes egzersizleri sayesinde zihni sakinleştirerek geceleri uykuya dalmayı kolaylaştırır, denge ve esneklik sağlar, nefes alıp vermeyi geliştirir. Yoga yalnızca hareket ve asanalardan ibaret değil. Aynı zamanda pranayama yani nefes egzersizleriyle de nefes alışverişini geliştirmeyi hedefler. Aslında nefes yoganın temelini oluşturuyor. Yani çünkü tüm pozlarda başlıca odaklanılması gereken şey nefestir. Sonra güçlendirir. Esnekliğin yanı sıra yoganın kaslar üzerindeki güçlendirici etkisi de bulunuyor. Yogadaki hani belirli pozlar kas inşasına yöneliktir ya. Ama kasları uzatarak ve güçlendirerek bedeni şekillendirir. Nasıl diyeyim, aynı zamanda duruşu en önemlisi omurgayı hizalar. Bu da sırt ağrılarını azaltır, genel bir rahatlama hissi yaratır. Nefes teknikleri ve meditasyonla birleştirildiğinde zihni sakinleştirir ve odaklanmayı arttırır. Bunu ben oğlumda yaptım. İşte hani bu nefes alma verme çok heyecanlanıyordu. Tamam anneciğim hadi nefes yapalım. Nefes alıp çalışalım, verelim. Bu onda çok işe yaradı. Korkusunu bastırdı. Bununla birlikte yoga sadece fiziken ve zihinsel faydaları sağlamaz. Burcu aynı zamanda enerjiyi arttırır ve yaşam kalitesini yükseltir. İçsel farkındalığı geliştirerek kişinin kendini, potansiyelini keşfetmesine, özgüvenini arttırmasına ve kişisel gelişimini desteklemesine de olanak sağlar. Ya daha bir sürü. <laughs> Konuş dersen konuşayım.
Hı hı. <laughs> Ya şimdi mesela ben de yogayla şöyle bir benim de tabii bir iki tane tesadüfen birleşimim oldu yani. Tesadüf de değil aslında yani.
Evet.
Tesadüf diye bir şey yok. Evet, doğru söylüyorsun. Ürgüp'te bir çalışmaya gittim. 3 gün sürecekti o çalışma. O sırada işte gelen katılımcılar arasından bir arkadaşımızın profesyonel olmayan amatör olarak yaptığı yoga çalışmaları vardı.
Eğitmenimiz de ondan rica etti. Hani bizi bu çalışmanın sonunda işte hani bir çalışmayla destekler misin diye.
Süper.
İnanır mısın?
Hı hı.
O çalışmayı yapmaya başladığımız andan itibaren böyle bedenim, ruhum bir anda bir değişime uğramaya başladı. Ve o çalışmanın en sonunda da çok güzel bir müzikle böyle çılgınlar gibi o yoga dansı böyle değişik danslar böyle sallanarak kendimizi rahatlattığımız bir çalışma yaptık.
Değil mi? Hı hı. Mantra. Hı hı. Aha.
Ve yani o çalışma bitince odalara gidip işte duş alıp kahvaltı edeceğiz falan. Yemin ediyorum gün açtı, aydınlandı, her yer güneş doğdu, her yere güneş doğdu ve muhteşem bir böyle ruhuma ilaç gibi bir şeyler aşılandı.
Hı hı.
Yani bunu hissediyorsun.
Değil mi?
Çok değişik bir şey ve bunu oradaki geri kalan iki sabah boyunca da yaptık.
Evet.
Yani her gün aynı enerjiyle güne başlamak günün geri kalanını da motive ediyor ki bu arada biz aslında tüm insanlar olarak yani normal akışımızda hayatta yaşarken nefesimizi doğru almıyoruz.
Süper. Hı hı. Çok tutuyoruz.
Doğru nefes, evet.
Kesinlikle, kesinlikle.
Zaten bu da iç organlarımıza zarar veriyor. Yani oksijen o kadar önemli ki o oksijeni doğru bir şekilde bünyemize alabilmek, akışı sağlayabilmek o içeride bu çok önemli ve biz bunu farkında bile değiliz çoğu zaman.
Çok. Aynen, aynen. Kesinlikle farkında değiliz. Hiç değiliz hatta. Ama nefese odaklandığımızda, nefes çalışması yaptığımda nefes ya diyorsun. Hani bilinçli yapmıyorsun ya, hani alıyorsun, veriyorsun. Sonra o farkındalık, o perdelerinin açılması, Allah Allah diyorsun ya ben bunu hep görüyordum ama şu an farkındayım diyorsun. Yani hani müthiş muazzam bir şey. Kesinlikle farkında yaparak da farkında olmayan arasında uçurum farkı var.
Evet, evet. Şimdi sana eğlenceli sorular kısmına geliyorum. Hazır mısın?
Haydi gel, gel bakalım.
<laughs> En sevdiğin yoga pozu nedir ve neden?
<laughs> Ha, süper. Şimdi bak, Şavasana diye yoga pozu var. Bu gevşeme, yani akışın sonunda böyle matına yatıyorsun, sırt üstü. Ondan sonra böyle bedenin, zihnin, nefesin, yani bütünüyle kendine bir vakit ayırmışsın Burcu. Müthiş. Ya öyle bir rahatlamışsın ki. Bir de arkadan da böyle bir mantra müziği de geldi mi? Gevşeme müziği.
Oh.
Müthiş bir 6 yaşında bir erkek çocuğuna sahip anne olarak söylüyorum. Şavasana'da kalmak uzun bir süre isterim.
<laughs> <chuckles> Süper.
Yaptırırken de çünkü çok fazla oluyor böyle görüyorum stresli gelmiş ya da işte bir şey olmuş yani. O yogaya başladığımızda yavaş yavaş rahatladığını görüyorum. Ama o akışın sonunda bir bırakıyor kendini, bir gözlemliyorum, bir bakıyorum. İşte öğrencim kendini bırakmış bütünüyle, yani öyle bir rahatlamış ki orada kendini gevşediğini, kendine vakit ayırdığı için bir de teşekkür ediyoruz. Müthiş bir an. Yani orayı seviyorum. O pozu çok seviyorum. En başından beri ilk daha mata çıktım. Hala işte ne kadar kendimi geliştirebildiğim kadarıyla hala o yolculuktayım. Ama o süreçten beri en sevdiğim poz kesinlikle Şavasana'dır. <chuckles>
Peki yoga yaparken en zorlandığın şey ne?
He. <chuckles>
<laughs> Zor bir soru.
Dur şimdi.
<laughs>
Bak, eskiden dengeydi, tamam mı? Meditasyonla çok çabuk ısınmadı. Meditasyona çabuk geçemedim. Eskiden meditasyondu en zorlandığım şey. Ama şimdi yok ya, dengede de kalmakta zorlanıyordum. Hemen yamuluyordum, bir taraflara düşüyordum falan. Ama şimdi yok Burcu ya. Yok. Eskiden meditasyondu diyorum.
Tamamladım diyorsun.
Evet, eskiden meditasyondu ama.
Hımm. Harika. Birini yoga yapmaya ikna etsen hangi pozu önerirdin? Mesela beni ikna et.
İkna etmeye Tamam. İkna etmeye çalışmam.
<laughs> <laughs>
<chuckles> Zaten sen hazırsın. <chuckles> Ama bu eğlenceli soruyu muhabbetine selamı yaptırırdım sana.
Ne yaptırırdın?
Güneşe selam, güneşe selam akışı.
Hımm.
Surya Namaskar.
Hımm.
Ve seninle çok eğlenirdik onunla. Yani çok iyi gelirdi, çok güzel gelirdi.
Ya!
İkinciyi, üçüncüyü isterdin sen kesin. O yüzden güneşe selam, yani Surya Namaskar yapmak isterim, önerirdim.
İyi, hadi bakalım.
Evet.
Bunu, sonrasında ben bir inceleyeceğim, bakayım.
<chuckles> Tamam, tamam.
Güneşi nasıl selamlıyormuşum, ben bir selamlayayım evin içerisinde.
<chuckles> Şahane yaparsın.
<laughs>
<chuckles> Sana da çok iyi gelir.
Yoga yap <chuckles> Sağ ol. Sana dönüşünü söyleyeceğim ama. <chuckles> Bana etkisini mutlaka paylaşacağım.
İsterim. <chuckles> Tamam.
Yoga yaparken en komik anın ne oldu?
Aa, düşüş, tepe taklak, eğitmenlik eğitimi falan yok.
Ne diyorsun?
Evet, daha öyle eğitmenlik eğitimi falan alma aklımda yok. Normal eğitimler alıyoruz. İşte bakasana diye bir duruş var. Yani karga duruşu. O da işte eller böyle matta, diz kapaklarını da dirseğine koyacaksın. Dolayısıyla ayakların da havada olacak. Kafada yere doğru oluyor. Yani nasıl anlatayım sana? Anlatabildim sanırım.
Yere koymuyorsun, yere koymuyorsun da.
Heh, koymuyorsun. Aynen, aynen.
Hı hı.
Bu karga duruşu. Bunda şimdi Dirsekler kayıyor doğal olarak. Topuk, yani diz kapaklarınla dirseklerinde duracaksın. Şimdi bir, iki cesaret edemiyorum. Kafa işte yer, hiçbir yerden destek almıyorum çünkü ellerimin dışında. Ayaklar yerden kesildi falan böyle. Tam hadi oldu Hacer derken pat, kafa üstü yere çakıldım.
Ay!
Aynen öyle. Ondan sonra önce öğretmenim ve arkadaşlarım, ay Hacer iyi misin falan. Baktım ben de iyiyim. Onlar baktı bana, ben de evet iyisin. Biz başladık gülmeye. Ay kafam falan böyle hani eğlenceye dönüştü.
<chuckles>
Bayağı herkes gülmüştü. Sonra hatta onun üzerine çok gittim. Akşam eve geldim. Kafamın olduğu yere yastık koydum. Bir daha düşersem diye. O bana özgüven verdi herhalde. Bir daha düşmedim ama o düşüşümü hiç unutmam. Böyle boynum, Allah dedim boynum kırıldı herhalde falan. Onda o komik bir andı yani. Bayağı oldu, onu unutmam. <chuckles>
<chuckles> Peki yoga yaparken en sevdiğin renk nedir?
Yok, hepsi. Hepsini severim. İlla şunu giyeyim değil. Önemli olan içinde rahat olmam. Yok yani bunda.
Peki sana göre gene yoga yaparken en önemli şey rahatlık mı, doğru poz mu?
Önce rahatlık. Rahatlıkla beraber gelen doğru poz oluyor zaten. Yani her ikisi de.
Gün boyu sadece bir yoga pozunda kalmak zorunda olsan hangisini seçersin?
Balasana. Ne biliyor musun? Çocuk pozu duruşu.
<laughs>
Böyle matın üstündesin Burcu, tamam mı? Bacaklarını, dizlerini çekmişsin karnına doğru. Kafanı da dayamışsın matına. Kolları da yana bırakmışsın serbest.
Oh!
Ama rahat nefes duruşunu koruyorsun kendini. Bayılıyorum ona. Şimdi yogaya yeni başladın ya da işte hatha yoga ya da ashtanga yoga böyle seri yapıyorsun. Böyle nefesini dengelemek için çocuk duruşuna geçelim dediğimde bana da dediklerinde vaktinde bayılıyorum. Oh be diyorum, nefes alacağım orada.
<chuckles>
Hem duruşunu sağlıyorsun, doğru duruş pozisyonda kalıyorsun. Hem de nefesini dengeliyorsun, dinleniyorsun. Sonra tekrar işte hangi akışına başlayacaksan o akışı yapıyorsun. O yüzden Balasana'yı severim.
Şimdi yoga normalde, ciddi bir iş olarak, hani, ciddi bir alan olarak görülüyor ya, yoga sınıfında gülmek serbest mi?
Hı hı.
<chuckles>
Serbest, evet. Elbette serbest.
Yani içinden gülmek geliyorsa gülüyorsunuz yani hep birlikte.
Bir de tabii tabii, aynen.
<chuckles>
Hatta şey hiç katılmadım, hiç bilmiyorum ama bir ara araştırdım, kahkaha yogası. Kahkaha yogası var. İnsanlar o kadar iyi.
Gerçekten.
Vallahi kahkaha hiç girmedim, katılmadım dediğim gibi. Ama kahkaha yogası diye bir şey varmış. Hani insanlara rahatlatmak ve gerçekten de çok fazla iyi geri dönüşümü olan bir şeymiş. Hatta ben hamak yogasındayım.
Ben eğitmen değilim bu konuda. Hamak yogasında bir arkadaşımız şey oldu, ona dolandı. Ay, ay falan böyle garip sesler çıkarıyor.
<chuckles>
Sonra hepimiz işte baktık ona, dolandım ben ya falan dedi ve biz hepimiz vaa diye çok gülmüştük. Öğretmen onu çıkarmıştı. Yani hani hiç bugüne kadar sessizlik gibi bir durumla karşılaşmadım. Gülmek serbest.
Harika.
Yeter ki gülmek iste. <laughs>
Ay harika. O zaman diyoruz ki yoga aynı zamanda insanların gerçekten ruhen her anlamda rahatladığı bir alan. Ve bundan da kesinlikle kaçmamak, bilakis hayatına bir şekilde dahil etmesi çok çok önemli ve değerli olur.
Kesinlikle. Kesinlikle Burcu, kesinlikle.
Vallahi harikasın Hacer'cim. <chuckles> Ağzına sağlık.
<laughs>
Yani bugün yoga hakkında seninle çok güzel bilgiler aldık, öğrenmiş olduk. Bunları geliştirdik bence. Bu öğrendiğimiz şeyleri de dinleyicilerim, eğer ki hala böyle yapmayı düşünenler varsa ya da kafalarında soru işareti olanlar varsa akıllarında, bunu değerlendireceklerdir diye düşünüyorum.
Umarım. Yani bence yoga herkes için. Yani işte ama bahsettiğim gibi doğru zaman. Herkes için ama doğru zamanda. O yüzden ben de çok fazla ve hani çevremde de yapan öğrencilerim vesaire çok fazla olumlu geri bildirimini aldım. Ben hamilelik sırasında hem boynumda fıtık vardı hem belimde fıtık vardı. Ben hayatıma yogayı nasıl aldım? Almamla beraber larıma dair ya da psikolojik, bu çok önemli günümüzde biliyorsunuz. Dolayısıyla çok ama çok yararını gördüm her anlamda. Kendim için bugüne kadar ne yaptım dersem herhalde hayatıma kattığım en güzel şey yoga.
Muhteşem. Ağzına sağlık Hacer. Vallahi çok teşekkür ediyorum. Çok güzel oldu <chuckles> sohbetimiz.
Canım, çok teşekkür ederim. Asıl ben teşekkür ederim.
<chuckles>
Dinleyicilerimize bir yararı olursa ne mutlu bana.
Harika. Ve sevgili dinleyicilerim, şimdi hepimiz bir dağ gibi güçlü ve dik duruyoruz. Hayatın her anı gibi yoga da bize sabır ve denge kazandırıyor. Kendinize bir favori yoga pozu seçin ve hayatın akışına karşı cesurca durun. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.
Hoşça kalın.
BurcuİleHaydiGelKonuşalım sona erdi.